Benim de yüreğim yandı ama asıl düşündüğüm Ali abi.
Sorma, o başka dert. Bir de kumarda kazanan adam Ali Bey'i yalıdan atınca ne olacak bilmem.
Beni zaten beyefendi kaldırım köşelerinde buldu. Acıyıp aldı. Uşak muamelesi yapmayan adama kötü zamanında kul köle olurum ben. Gerekirse hamallık eder gene yardımına koşarım.
Allah da senin gibilerin yardımcısı olur.
O Kenan Bey denen namussuzun da canını alır inşallah.
İnşallah! Hadi oğlum ver valizi ben giderim. Allah'a ısmarladık.
Güle güle Huriye teyze, güle güle.
Beni haklı bulacağını biliyordum Alev. İntihar yüzünden suçlayanlar oldu beni.
Hatta gazetenin biri bu bir kumar değil cinayettir diye yazı yazdı.
O yazıyı yazan gazeteciyi işten attırdım.
Babamla şaka olmaz.
Gazeteye ilanları keseceğimi söyleyince hakkımda bir de metiye yazmayı vaat ettiler.
Krallara karşı gelinmez, iyi yapmışsın.
Neyse ucuz atlattık. Bu durumun adli bir dava olarak ele alınmasından korkmuştum.
Eh, boş ver! Kumar masaları aslında bir savaş alanı sayılır. Dışarıda çeker silahı bir adam vurursun, katil diye asarlar. Savaşta binlerce adamı öldürürsün, kahraman diye madalya verirler.
<laughs> Kumardaki ödül daha iyi baba. Kuru bir madalya yerine milyonluk bir yalı kazandın.
Kızım ve karımla hayat felsefemiz aynıdır.
Hayat bir kumar.
Kazanmak da tatlı şeydir. <laughs>
Kazandığınız bu yalıyı turistik otel yaptırmayı düşündünüz mü Kenan Bey?
Hayır. Kızıma hediye etmeyi düşünüyorum.
Neden?
Arkadaşlarınla eğleneceğin rahat bir lokal olur.
Aa, harikasın baba!
Sadece kızını en çok seven babayım o kadar.
Ben de babasını en çok seven bir kız.
Yalnız yalıda sakallı alim dedikleri antika biri varmış, çıkmıyormuş.
Ee, sadece çalışmaları bitene kadar yalıda kalabilmek için haber yollamış.
Halt etmiş! Sen o alim efendiyi bana bırak baba! Yarın bizim korsan takımını alıp denizden bir baskın verelim de yalıya! El alemin evini boşuna zapt etmek ne demekmiş öğrensin!
Harikasın!
Keşke gazeteci çağırsaydık.
Nefis resimler çekerdi.
Eğlenceli bir haber olurdu.
Başlıkta da korsanların zaferi!
Ya da dişi korsanın kalpsizliği.
Aldırmayın çocuklar, yüzme biliyor!
O olsun, bu da gevezeliğin sonu. Budala, nişanı bozdun diye delirdim.
Tuzlu suyu yutunca akıllanır.
Evet. Senin şu alim dedikleri nasıl bir sinamiki acaba?
<laughs> Herhalde ikinci budala da o. Ama dersini alması yakındır. Aa işte, baskın yapacağımız kale o yalı.
Hmm. Esaslı bina yahu.
Öyle ya.
Ne oluyor kardeşim, kimsiniz siz? Burası şahsa mahsus, giremezsiniz ya. Durun ya, dur, acele etmeyin, ne oluyor?
Baskın var ahbap, Alim Efendi'yi arıyoruz.
Ne baskını? Alim efendi mi?
Buranın eski sahibi.
Ha, Ali abi mi yani?
Ne zırıltıysa, nerede sen onu söyle.
Yukarıda odasında çalışıyor. Ne olacak?
Görürsün ne olacağını, siz bekleyin çocuklar.
Aa, bekleyin dedi. Ya dur kardeşim! Bacım dur ya! Ah, ah! Ya bir dakika dinle beni! Ya bacım dinle diyorum sana ya! Bak bir şey söyleyeceğim, giremezsin! Durun ya, bir dakika! Bu saate kimseyle konuşmaz!
Ben kimse değilim.
Hey hanım! Bak, bak dinle beni! Ay, ah, ah. Ya dinle beni! Ah. Orada kimse yok, abim yukarıda.
Daha evvel söylesene be aptal!
E, e, teyze hanım kardeşim, bana fırsat bırakmadın ki sen! Ya dinle beni, abim kızar bana! Ya, e, üzme beni ya, abi! Bak, bak başıma dert açacaksın şimdi durup dururken ya! Olur mu yaptığın iş değil ki senin? Bir dakika dinle beni, bak dinle! Ya ben sana söylemek istediğimi anlatamıyorum ya, sen anlamak istemiyorsun ya! Dinlesene bacım, bir dakika dur! Abicim kusura bakma!
Beni ne hakla rahatsız ediyor bu kız?
Yalının yeni sahibi olarak, babam bana hediye etti burayı.
Demek katilin kızısınız. Babamı öldürenin.
Babanı babam değil, kendi acizi öldürdü. Kaybetmeye tahammülü yoksa oynamasaydı. Hem buraya hakaret dinlemeye gelmedim. Evimden ne zaman çıkacaksın onu söylesen.
Bize birkaç ay müsaade etseniz, Ali abim tez hazırlıyor, profesör olacak da.
Şımarık bir baldırı çıplığa yalvarmaktansa, bırakırım çalışmayı da profesörlüğü de.
Ha, profesör mü? Sen dilenciye benziyorsun.
Sizin gibi tımarhane kaçkınına benzemekten iyidir.
Dikkat et kaba sakal! Bu lafları pahalıya ödetirim sonra.
Katil babanız ödetti yeteri kadar.
Aa!
Uzatmayın, yarın giderim buradan.
Gideceksin. Çünkü mecbursun. Kalmaya hakkın olmadığı için, korktuğun için gideceksin.
Acelem terbiyesizliğinizi bir an önce ödetmek için deli kız.
Ne yapacağını sanıyorsun?
Ee, sinirlenme abicim, ne olur.
El alemin evinin hileli bir zarla kazanılmayacağını anlatacağım. Babamın hayatını sandığınız kadar ucuza alamayacaksınız.
Görürsün.
Hmm, yamanmışsın be Ali abi. Ben seni çekingen sanırdım. Halbuki zehir zıkkım kelamlar savurdun.
Dua etsin ki dayak yemeden defoldu.
Abi ve ben seni ilim, irfan, hesap, kitap, ağzı var dili yok sanırdım. Peki ama şimdi yarın çıkarsak buradan nasıl çalışırsın? Bunca kitap, dosyalar falan filan.
Hepsinin canı cehenneme. İnsanlık için çalıştık, sokakta kaldık. Atom fiziği de profesörlük de yerin dibine bassın. Adi bir kumarbazın salak kızına rezil olduktan sonra.
Bundan sonra başka bir adam olacağım.
Nasıl başka bir adam?
Babamı mezara itenlerden daha gaddar, daha insafsız. Onun için atom fiziğine de profesörlüğe de lanet olsun.
Sen alim adamsın abi, başka ne iş bilirsin ki?
Ama öğreneceğim.
Neyi öğreneceksin?
Kumarbazlığı, itliği, hergeleliği.
Estağfurullah abi, ama onca ilmi neden tepesin?
İntikamımı aynı silahla almak için.
Alim seni görünce çarpılmıştır.
Yalıdan sepetleneceğini duyunca kim bilir ne hale gelmiştir suratı.
Bilmem.
Nasıl bilmezsin, herifle sen konuştun.
Konuştum ama saç sakaldan yüzünü göremedim.
<laughs> Nasıl biriydi?
Hımbılın teki. <laughs> Anlaşılan okumaktan keçileri kaçırmış, karikatür gibi bir şey, saçmaladı durdu.
Çıkmam mı diyor hala?
Dedi önce ama yarın teslim edecek yalıyı.
Üzülme be Ali abi. En iyisi çiftliğe gidelim bir müddet. Kolay değil başına gelenler. Orada dinlenir, kendine gelirsin.
Korkma Yalçın, kendim diyeyim.
Yani bana laf düşmez ama az önce öfkeden garip şeyler söyledin. Olmayacak şeyler yani.
Ben olmayacak şeyleri olur hale getiririm Yalçın, merak etme sen.
Ne düşünüyorsun Ali?
Alimi. Galiba ileri gittim.
Oho, Alev'in bir erkeğe acıdığını ilk defa görüyorum.
Acımak aşkın kapısıdır.
Yoksa Alim Efendi kraliçemizin ele geçmez kalbini mi çaldı?
Herifin suratını görmedim ki sakaldan saçtan. Sadece acıdım.
Merhamet sana yakışmıyor Alev.
Sen Öztürk'ü de...
yetmiş bin liralık nişan yüzüğünü de denize atan insansın.
Ama bu zavallıyı yalıdan atmayacağım. Kendini kitaplarına vermiş bir budala. Varsın yalının bir odasında otursun.
Aa, Ali abi!
Sululuk istemiyorum çocuklar. Alayın sırası değil.
Anahtarlar.
Şey, akşam düşündüm, gitmenize lüzum yok. Odalardan birinde kalabilirsiniz.
Sadakaya ihtiyacım yok küçük hanım.
Anlaşılan iyilik yaramıyor.
Babamın hayatı dededen kalma yalı, karşılığında iğreti bir oda. Çok cömertsiniz küçük hanım.
Demek insanlara iyilik geçmiyor.
Bunu hırsız babanıza sorsanız daha iyi.
Babam hırsız değil benim.
Doğru, yanlış söyledim. Katil demem lazımdı.
Oh, oh.
Kızıyorum ama.
Kızmanız babanızın hırsızlığını değiştirmez ki.
Doğru konuş lan!
Ne oluyor ya, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz kardeşim? Ayıptır ya, bırakın beni ya! Ne yapıyorsunuz ya? Yapmayın be!
Bırakın, dokunmayın ona!
Bana bak kaba sakal! Özür dile Alev Hanım'dan!
Küçük hanımın babası hırsızın, katilin, adi herifin biri, siz de biliyorsunuz!
Hadi yeter artık, öldüreceksiniz!
Berber milletiyle ilk teşerrüfü galiba.
Yahu Ali abi, nüfus kağıdından en az on yaş ıskartaya çıkarttın.
Hmm, kısa kesin, acele işim var.
Nereye abi?
Önce üniversiteye istifamı vermeye.
Galiba formülde bir yanlışlık yaptık ama nerede bir türlü bulamıyorum.
Günaydın hocam.
Oo, günaydın Ali. Ne oldu saçına sakalına?
Kestim hocam.
Vah vah! Ee, Ali, şu formülde bir yanlışlık var ama bir türlü bulamıyorum. Bir bakıver. Hadi. Oh, sen bir dahisin Ali. Seninle çalışmaktan büyük bir gurur duymaktayım.
Maalesef çalışamayacağız hocam, çünkü ayrılıyorum.
Neden? Amerika'ya Cape Kennedy uzay laboratuvarına çağrılacağını duymuştum. Oraya davet edildiyse sevinirim.
Hayır hocam, bu mesleği bırakmaya karar verdim.
Şaka yapıyorsun herhalde. Yaptığın araştırmalar Avrupa'da, Amerika'da hadiseler yarattı.
İltifat ediyorsunuz hocam.
Ne iltifatı? Sana ilim aleminin yeni Einstein'ı diyorlar.
Bundan sonra da serserilik aleminin kralı diyecekler. Meslek değiştiriyorum hocam.
Ne, ne mesleği?
İtlik, kumarbazlık ve ahlaksızlık mesleği.
Yo, yoruldun Ali. Yaptığın çalışmaları bir değil on beyin kaldırmaz. Biraz dinlensen böyle konuşmazsın.
Belki de bugüne kadar aptaldım hocam. Şimdi akıllanacağım. Yo, öyle bakmayın, delirmiş falan değilim. Yalnız uzay hesaplarını bir kenara bırakıp dünya hesaplarıyla uğraşacağım. İstifa ediyorum, müsaadenizle.
Ya ama Ali... Anlayamıyorum, bu kadar mükemmel bir insan böyle karar verebilsin.
Abi be, sen istifa edince gözü yaşardı profesörün.
O defter kapandı Yalçın. Ben ileri dönük bir adamım, arkaya bakmayı sevmem. Kendime yeni bir profesör arayacağım.
Ne profesörü abi?
İtliğin, hergeleliğin profesörü. Bana kumardan tut da ne kadar hınzırlık varsa onlara öğretecek birini.
Hmm, bak abi, benim ipi kırık soysuz bir arkadaşım var. Adı Soysuz Rıza. Her numarayı öğreniriz ondan, tamam mı?
Başlıyor!